Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün School Tycoon'u oynayacağız. Ben daha önceden bu oyunu oynadım. Şimdi hep beraber size geri kalan şeklini göstermek istiyorum. Oyunda Robux harcamasak daha iyi olur. Çünkü hem zaten Robux'um da yok. Bir de Robux harcamayınca da oyunların böyle daha da tadına varabiliyorsunuz. Daha da zevk alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer yüz eğer yüz abone olursa, ilk videom olduğu için yüz abone bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de yüz abone olursa bu, bu oyunun serisini çekmek istiyorum. Arkadaşlar bir de oyun çok zevkli çünkü ben ben daha önceden girip gelişmiştim. Zaten görüyorsunuz şu anda. Şimdi arkadaşlar burada, burada çalışanlarımız falan var. Otobüs otobüs almıştım. Otobüsü göstereyim hemen size. İki tane otobüsüm var arkadaşlar. Üst kata çıkmayı bayağı bir arıyordum. Sonunda bulmuş, sonunda buldum arkadaşlar. Ben de bunun şerefine bari bir tane bari, bari ilk videomu çekeyim dedim. Gel, gerçi zaten ilk videomu bugün çekecek. Zaten ilk videomu şimdi çekecektim ama yani yani aldı, aldım hemen alabildiğimi gör, gö, olduğunu görünce. İşte arkadaşlar burada bir tane otobüsümüz, burada bir tane var diye şaşırmayın. Bir tane, neden bir tane diyor derseniz arkadaşlar iki tanemiz var burada. İki tane otobüsümüz var. Bu Şimdi size bunu arttırmanın yolunu da göstereceğim. Otobüs alıyoruz. Bunu yapıyoruz. Otobüs alıyoruz. Bunu yapıyoruz. Otobüs alıyoruz. Bunu yapıyoruz. Otobüs alıyoruz. Bunu yapıyoruz. Bu ikisinin full eşit olması lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Arkadaşlar sanırsam tüm otobüsleri koyduk. Evet. Daha otobüslük yerimiz kalmadı arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz üzere şu an şu anda bir, bir otobüs yolcuları yolcuları falan almak lazım bol bol. Çünkü bir sürü otobüs yolcusuna ihtiyacımız olacak. on bin. on. Evet arkadaşlar galiba on binlik paramız kalmamış. <laughs> O, on bin, on binlik alacakların hepsini harcamışık. Tamam. Şimdi gidelim. Arkadaşlar şu, okulun adını değiştirmemi istiyorsanız yorumlarda yazmanızı istiyorum. Bir de bu oyunun adı, bir de bu oyunun ze- zevkli ve ve bu oyun ve bu oyundan başka hangi oyunları çekmemi isterseniz on, onları da yorumlarda yazın. Bu isimlerini de nasıl yaz ya isimlerini de nasıl yazıp bulacağımızı da yazarsanız sevineceğim. Sevineceğim. Şimdi içer, içer içeriği bir göstereyim. Üst, üst kata ben daha yeni başladım gerçi. Alt kat gerçi bitti arkadaşlar. Alt katı bitirdim. Bitirdim. Alt kattan bir dışarıda bir yerler kaldı.
Üst, üst kat üst kata da daha yeni başladım. O yüzden pek pek de bir şey yok arkadaşlar. Üst katı bugün bitirmeye çalışacağız arkadaşlar sizle beraber. Şimdi ya arkadaşlar şuradan dışarısını bir baka, bakalım. Önce orayı mı bitirelim yok yoksa üstü mü? Ben ben önce bir en alt katı bitirelim, daha sonra daha sonra da üst kata geçtiğimde ne ne yani neden böyle yaptım diye, diye param falan bitmesin. Çünkü bu kısımda bayağı para ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Şey şimdi şimdi direkt yüz seksen üç bin mi yüz seksen beş binimiz kalacak galiba. Evet. İp, bitti. Aa, sahne çıktı direkt arkadaşlar. Evet tamam, oyun parkı. Oyun parkı. Okullarda olmazsa olmazdır arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz oyun parkı. Takravalli. Ne işimiz şimdi? Ne yapacağız? Takravalli çalışıyor mu bir kere? Tamam, biniliyor arkadaşlar. Ama yukarıya aşağı falan çıkılmıyor galiba arkadaşlar. Ha. Yukarı, yukarı aşağı yukarı aşağı yapmıyor. Tamam, bu kısmı azıcık kötü olmuş sanki ama bari aşağı bari aşağı yukarıya çıksaydı güzel olur değil mi arkadaşlar? Daha kaydırak yapacağız galiba. Trambolin mi var orada bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Azıcık başka adamların mekan, mekanına gidelim. Paramız biriksin. Biriksin. Ar- arkadaşlar yeni videolar gelecek. Cuma günü ilk ikinci videoyu çekmek istiyorum. Bir de şimdi buradaki adamın adı azıcık değişik. Mops. Mops yapmış. Mops. Bu arada galiba okulun adını sadece dört yapabiliyoruz. Gerçi ben bir ara Haldun Taner'i denedim de o olmadı. Haldun, Haldun kısmı olmadı. Taner'i oldu ama. Hadi adamın mekanını bir inceleyelim. Galiba benden daha mı kötü yok. Abi üst kata çıkmış arkadaşlar adam. Gördüğünüz üzere. Şimdi buraya girelim. Ee, Evet arkadaşlar, o arkadaşlar adam benden daha fazlasını yapmış gördüğünüz üzere. Report card, pro, progress cards falan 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 var. Burada, burada report kartları falan üretiliyor. Burada ise problemler falan üretiliyor. Onlar daha fazla para veriyor tabii ki. yetmiş beş bin coin'e neden bu gösteriliyor acaba? Adam bunu Robux'u mu aldı acaba arkadaşlar? Abi benim, benimki kadar duvar örmüş adam. Ama benden daha gelişik dropperları. Dropperları falan daha fazla arkadaşlar benden. Şimdi Mekanımızda ışınlanma olmadığı için azıcık yavaş gideceğiz. Bakalım azıcık hızlanabileceğiz mi? Evet, hızlanmıyor arkadaşlar. Bir de ha tamam, hızlanmışık. Arkadaşlar bir, bir son bir sonraki videoda daha çok çok hızlı çok hızlı bir şey olmaya çalış. Çok çok hızlı bir şey olmak istiyorum. Bu bu arada bu bu arada arkadaşlar bu burada bu kadar otobüs var ya, işte otobüs otobüs çok kalabalık ama bir sürü otobüs var ama üç tane otobüs öğrencisi var. Nasıl yapacağız anlamadım. Anlamadım arkadaşlar. Bir sürü otobüse karşı üç tane öğrenci. <laughs> Arkadaşlar azıcık saçma oldu sanki. Onun için onları arttırmalıyız ama on bine. Artmıyor arkadaşlar. He, en fazla o kadar olabilir. Galiba başka bir şey arkadaşlar onlar. üç tane üç tane alınması çünkü saçma. Hmm. Arkadaşlar teacher var. on tane alınıyormuş. Inter, kafeteryacı. Şuradan bir tane grup alalım diyecektim ki evet doksan dokuz Robux'muş arkadaşlar. Alamıyoruz. Tamam arkadaşlar, daha sonra bakarız ona. Zaten Robux'umuz yok. iki yüz elli bin olsun arkadaşlar. Şunu alacağım. En az bir problemleri falan olsun. Arkadaşlar çocukların. Çocuklara problem falan koy yollamalıyız bence. Hemen azıcık başlayalım yani problem problem yazsın böyle kanatların üstünde yazı mazı yazsın. A A A A yolluyoruz çünkü hep. O da azıcık zor oluyor tabii. O arkadaşlar üç yüz doksan üç üç yüz doksan üç geliyor gördüğünüz üzere. Eskiden yüz elli yüz elli geliyordu. Şu şu gelince daha da arttı. Şu, şu zaten iki yüz yetmiş yaptı. Bu da arttırdı tabii daha fazla mavi olan. Şimdi hadi iki yüz elli bini bekleyeceğiz arkadaşlar burada. Ar- arka, arkadaşlar bir de çok çok da çok çok da uzun videolarda gelebilir arada kendimi kaptırırsam. Kaptırırsam sö- söyleyeyim size. E, eğer çok uzun videolardan canınız sıkılırsa diye çok uzun videoları heyecanlı oyunlar falan yapacağım arkadaşlar. Canınız sıkılmasın. Sıkılmasın arkadaşlar. Şimdi hadi iler ilerleyelim arkadaşlar. Bu, ar- bu arada sandık sandıkları gördün. Hani bir tane sandık almıştım ya. Bir tane sandık vardı ya hani kapının önünde. İşte ben işte ben onu almıştım. O da update'miş, update gelmiş herhalde bir ara. Uzun zamandır da girme, girmiyordum bu oyuna. Update'le beraber daha iyi, da, daha da güzel olmuş arkadaşlar. Bu arada sandığın paramı verdiği, vermediğimi falan anlamadım arkadaşlar. Ben ne olduğunu anlamadım. Ne verdiğini çözemedim arkadaşlar. Bir, bir sonraki videoda çözeriz onu. Da Hemen bitti diye, hemen bitti, hemen bitti, bitti demedim ama bitmedi daha arkadaşlar. Şimdi D var, A, B, C, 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 A, B, C. Tamam arkadaşlar. Azıcık saçma mantık o. Olmamış. Önce F var. Ama olsun. A var. A, B, C, D, F. Bence mantıksız olmuş. C, Ç nerede arkadaşlar? Ç. Galiba bu İngiliz, bu, bu İngiliz oyunu olduğu için öyle yapmışlar arkadaşlar sanırsam. İngilizce'de biliyor, biliyorsunuz çok çok öyle bizimki kadar pek fazla harf yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir de bunun koşu bandından daha hızlıyım arkadaşlar. Böyle, böyle bir şey görmedim ben. Arkadaşlar ileriki videolarda isterseniz bir tane arkadaşımla beraber de geleceğim. O bir tane arkadaşımla beraber de çekebilirim. Aa, ama ister ama isterseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Yorumlarda yazarsanız yorumlarda yazdığınız oyunlara girmeye bol bol çalışacağım. Çalışacağım yani bayağı bir video çekeceğim arkadaşlar daha. Daha arkadaşlar zaten ilk videom, daha bir sürü video geleceği, geleceğini düşünüyorsunuzdur siz zaten. iki yüz elli bin oldu arkadaşlar. Alalım. Evet, bu geldi. Bundan ne çıkıyor şimdi? Hadi ona bakalım arkadaşlar. Ona bakma zamanı. Aa, boş kağıt çıkıyor, anlamadım. iki yüz elli coin ver, iki yüz elli coin veren o mudur? Galiba arkadaşlar iki yüz elli coin veren o. Azıcık güçsüz tabii. Abi beş yüz bin istiyor. Arkadaşlar beş yüz bin gördüğünüz üzere. Azıcık pahalı bir şey veriyor. Azıcık pahalı istiyorlar ya. Hmm, tamam şimdi arkadaşlar bur burada bayağı bir şey burada bayağı bir şey var. Şimdi üst kata, üst katlara matlara da çıkalım. Hmm, hadi bakalım. Zaten alt katı bitirmiştim ben. Bir dediğim gibi yan taraf kalmıştı. Üst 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 katım önce dropper'ları bitirsek daha iyi olacak. Zaten üst kat bir videoda bitmez arkadaşlar. Biliyorsunuz çok büyük çünkü üst katımız. Üst katımız bir videoda bitmeyeceği için de direkt bir, bir videoya ayrıştırmayacağım bunu. Ba yani bayağı yeni videolar gelecek arkadaşlar. Üst katta bitireceğiz bu arada biz. Yeni videolarda falan. Yeni videolar gelecek çünkü. Alamadığımızda da onlar o çıkıyor arkadaşlar. Şimdi on bin, on bini alalım arkadaşlar. Tabii ki de alıyoruz on bini.
Arkadaşlar şu odalar neden bomboş anlamadım. Oralara giriş elbette vardır ama nereden giriliyor onu bilmiyorum. Onu bulursam size söyleyeceğim arkadaşlar. elli bin desen. Abi çok pahalı arkadaşlar. Öğretmenin sırasını koyduk. Bari bir tane desert de koyabilseydik de tam olsaydı. Arkadaşlar değil mi? elli bin. elli binimiz olsun koy- koyalım da en az bir tane öğrenci <laughs> çalışsın burada arkadaşlar. Bir tane öğrencisiz de olmuyor ya. O yüzden dolayı şimdi evet. Arkadaşlar şurada yazılar var. Hadi yaz, yazılara bakalım. Ee, çok en, enklemle boylan galiba arkadaşlar bunlar. Ortaokul mudur, lise midir bilmiyorum arkadaşlar. Bir bilenleriniz varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Onları da merak ediyorum. Bir, bir de değişik simülasyonlar da gelecek arkadaşlar. O parkurlar da gelecek. Gelecek ve hoşça kalın.